Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyor muyuz? Evet arkadaşlar, bugün gizemle çözeceğiz. Şimdi giyinelim. Gizem için kıyafet bu nasıl? Çok güzel. Bu nasıl? Bu güzel oldu bak. Gözlüğümüzü alalım. Hmm. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Beş biz tamam. Yok ya. Kankamı da çağıracağım arkadaşlar, kankamı. Ama böyle çok hafif oldum ya. Gitsin lan şuraya. Evet, girdim. Birazcık saç mı tarasak? Hmm, çantamızı alalım. İçine telefonumuzu alalım. Gel, gel Pofi. Ben Pofi değilim. Tavşanım. Utanma hiç. Tövbe. Bunumuzu alıyorum. Kameram vardı benim. Kamerayı gel diyor. Su alalım. Bunlar alacağım. Çok gerekli bak. Arkadaşlar bunlar çok gerekli. O da için. Bir de para koymayalım. Sizleri koyalım. Gel sana yiyecek alalım. Evet arkadaşlar, bunları da alıyorum. Bekleyin az pudiklerim. Bunları pudiklerim. Evet, pudiklerim alıyoruz. Ee, bunu ye canım sen. Ee, o kadar alacağım. Şimdi kankamın gelmesini bekleyeceğim. O kadar oturalım. Bir lap, laptopla ilgileneceğim. Gel Pofi, otur. Şimdi gelir kankam. Evet hakkı. Şu pudiklerim birazdan gelirler. Din don. Gelmişler. Az puf, pifi, pofi dur sen. Of. Ben tavşanım.
Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Çıkırt. Hoş bulduk kanka. Hoş buldum. Hoş bulduk Ceylin abla. Toca Ceylin abla. Hoş bulduk canım. Çıkalım isterseniz. Olur. Hazır mısınız? Biz hazırız. Sen dışarıda bekleyin. Ben gelim. Ee, ben çantamı alayım. Tamam. Gel Pofi gidiyor. Bilgisayarı da yere koyalım. Evet. Gizem çözeceğiz diye gidiyor. Evet. Gidelim. Olur. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Gizemli evde görüşürüz. Evet. Buzlu putiklerim geldik. Evet. Kanka geldik. Evet. Toca C L'ye de abone olun. Onu gerçekten dünyalar kadar seviyorum. Burası da ev biliyoruz. Ben korkuyorum. Sen beni bir görsün. Aldım edeceğim. Tamam kalk sus. Evet arkadaşlar, birinci gizem burada. Bakın. Ne? Arkadaşlar burada pet yok. Arkadaşlar yok. Pet olması lazım ama bende yok. Toca bakamız alıştırırız. Arkadaşlar bak bak normalde görünmemesi lazım. Bakayım, evet, bozuk patikleri geliyor. Geliyorum. Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk. İçeri geç isterseniz. Aa, selam Toca laf. Toca. Toca muzlu puding. Muzlu puding abla. Puding abla hoş bulduk. Muzlu pudingler desek bu. Selam muzlu puding abla. Seni gerçekten çok seviyorum. Kanalına aboneyim. Teşekkür ederim canım. Biz geçelim. Ne hiç gelmişsiniz abi? Evinizi kontrol edeceğiz.
Ha. Ay bu yaşta Allah Allah tövbe tövbe. Çocuğum. Baba onlar benim arkadaşlarım.
Ez. Hayır, ben senin queen'imsin. Muzlu puding. Hayranım. Gelsene sen değil Ceyl. Aha, bunlara baksana Ceyl'i. Kız sana çok güzel yakıştı. Sus kız. Anlarlar.
Bak kanka nasıl? Ee. Tövbe bismillah.
Elim. Çocuğum sektiriyor topu gibi.
Hadi çıkalım.
Hı, abi götüme giyeyim abla.
Aa. Burada ne var? Aa, baksana. Ha? Biz, bizde var benim öyle güzel. Sever mi işte? <laughs> Lan kanka çıkarttı hepsini. Kanka çıkıyor bunlar. Kanka merak ettim ben oysa. Her şey gitti Pofi'ye çıkır diye. Pofi'ni mi önemsemiyorsun sen? Hadi basalım mı? Ay buldur kurgu alalım mı? Olur. Ee, basıyorum ben. Bu ne ya? Bunu alacağım. Götüreceğimiz kıtı. Aa, bu ne? Aa, cinli şey alalım. Belki işe yarar. Ya da ötelere bakalım. Tamam. Kanka siz bana bunu kafamı verdiniz. Miyav. O çok garipti. Çok garipti. Aa kanka hayvan var. Aa yatak. Ama kanka bu da ters yatılıyor. Ee, bak kankası bu da cidden. Oradan cidden. Ne kadar kanka ya. Ceylan abla cin olur. Tamam çıkalım. Ne yoksa biz korkuda altımız edeceğiz. Bir şey mi istedi? Bir şey istersen söyleyin abla. Yak yak. Biz kadar çıkacağız. Ne isteyeceğiz biz korkudan? İkinci kata çıkalım. Evet puduklarım geldik.
Mehmet.
Evet puduklarım geldik. Odaya girelim. Hemen girelim kanka. Aa kanka bu da güzelmiş. Alalım lazım olur. Bana zaten lazım olur. Aa kanka. <gasps> Bismillah. Oh, kanka o yoktu. Tamam mı? Bunu da alacağım. Aa bu da güzelmiş. Bunu koyalım. Bunu toplayalım. Elmas var. Güzel var mı başka? Ben bundan korkuyorum. Bundan çıksak iyi olur. <laughs> Aa, ıı, ıı, kızım. Aa, arkadaşlar yapamıyorum ben. Böyle. Aa ben olmuyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar.
Mehmet bu.
Girelim.
Lida.
Aa tablo mu istiyorsun?
Mehmet. Ne oldu sana Lida?
<laughs> Biz gidiyoruz. <laughs>
Ne dedi?
Tövbe.
Çünkü ben ekler.
Bir saat olması lazım. Aa bak bu. Ne oluyor lan? Allah belanı versin, ne oluyor? Ben basamam. Ben basarım. Ben neden bas? Tut. Pofi. Seni çok seviyorum. Maalesef yapmak zorundayım. Bismillah. Kanka girelim. Olur. <laughs> Tuttu bir tane vardı. Tuttu, tutamıyor musun? Çanta. Çantayı. Şunun kafasını koyamıyor mu? Benim kafama koy. Of gel gel. <gasps> Allahu Ekber. Ben korkuyorum valla. Ben buraya girmeseydik. Yok yok. Ama ben buradaki şeyi merak ettim. Hadi bakalım. Ee, bunu açalım önce. Bunda yok, bu başta bu şeydi. Bu böyle. Ötekine bakalım. Ne oluyor lan? Cinler gelecek. Yok ne cini be, basalım. Kanka ne oluyor? Ölüm mü? Ne oluyor lan? Ceyla abla ne oluyor? Bilmiyorum. Vallahi gideceğim ben, kaçacağım sıçacağım. Bu ne? Lan! Kim olmak ister? Ne bileyim ben. Önce ben olacağım. Çık. Ya ben olayım. Seç hangisini? Ben bunu. Lan!
Kankamdan uzak dur. Al yemeğini.
Geçelim arkadaşlar. Aa, iksir. Aa, çok güzel. Bunu da içeceğim. Aa. Bir saat sonra. Kanka benim midem bulanıyor. Benim de. Hastaneye gitsek. Gidelim yaşa.
Hastaneye gidiyoruz biz. Arkadaşlar hastanede görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Evet muzlu putiklerim. Ve bakın ne oldu. Beş, bir günlüğüne yarın iyileşeceğim. Maalesef. Yani yarın akşam iyileşirim. Siz miydiniz hastalığınız için suyunuzu? Şimdi um, hangisi de giydiniz? Aa, bekleyin. Evet kronları. Ay. Evet şeylerim. Muzlu pudinglerim. Şimdi üst kata gidiyoruz. Sizi götüreceğim ben. Ee, bunu bilin. Hasta değilsiniz ama onu bilmeniz lazım. Ay, hadi gidelim bismillah. Ay tövbe. Gidelim kanka. Olur kanka. Nereye? Üçüncü kata. Evet arkadaşlar geldik. Hamile miyim yoksa? Yok ya. Ne hamilesi kanka? Kanka sen bebek alan mı? Alalım.
Hayır.
Bana bana hele. Alalım.
Kanka neden ağlıyorsun?
Hadi gel.
Geldi.
Hmm. Ee, gelin. Burada oda var mı? Tamam boşaltıyorum. Evet arkadaşlar. Aa muz var. Beni yatırın oraya. Tamam. Efendim yattı. Onun birazcık yatması lazım. Ee, ne zaman iyileşir? Onu tam karar veremiyoruz. Yani tam karar veremeyiz ve onu kıyafet getirdiniz değil mi? Bir bu var, bir bu var. Bunlar var. Tamam, teşekkürler. Zaten yarım saat iyileşir. Evet arkadaşlar. Bir kolum bantladılar. Yani nedense orada korkudan böyle olmuş. Yani başka bir şeyden değilmiş. O yüzden şimdi çocuk alalım hadi. Biz getireceğiz size. Siz şurada bekleyin. Ee, hangi çocuğu isterseniz seçin. Bekleyin. Evet seçiyorum. Seç. Evet kızım bu olsun. E tamam. Güle güle kullanın. Yok ya bu. Ya da bu olsun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.